Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Silverlight 4 ile beraber gelen yeniliklerden IDataErrorInfo interface'ini inceleyeceğiz. Aslında IDataErrorInfo Silverlight 4 dışında WPF'de de WinForms'da da bize tanıdık olan bir interface. Bunun Silverlight 4'te de geliyor olması tabii ki çok büyük bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Hani bugüne kadar validasyonla ilgili genelde exception'lar, property'lerin setlerinde exception'lar throw ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Fakat IDataErrorInfo sayesinde hem WinForms hem WPF ile de artık aynı kodları kullanıyor olmanın avantajının yanı sıra exception derdinden de birazcık kurtulmuş oluyoruz. Peki neler yapabiliyoruz? Aslında ona bir bakalım isterseniz. Ben yeni bir Visual Studio 2010 instance'ı açayım ilk başta. Visual Studio 2010'da da yeni bir Silverlight projesi yaratalım. Bu Silverlight projesinde yapacağımız şey çok hızlı bir şekilde sunucu tarafından bir web servisinde yeni data alıyor olmak olacak. Ama istediğimiz şey gerekli olan validasyonları da Silverlight tarafında doğru bir şekilde yapıp gerekli uyarıları göstermek. Bunları yaparken de IDataErrorInfo interface'ini implemente ederek ilerliyor olmak. O nedenle ben veri tabanı erişimi ve web servisi için hızlı bir şekilde bir tane LINQ to SQL dosyası yaratıp veri tabanı erişimini halledeceğim. Ondan sonra da bunun için basit bir web servisi yazarak o web servisiyle de örnek veri tabanımızdaki bütün nesneleri döndüreceğiz. Ve Silverlight tarafında da bunu bir grid'e bind ediyor olacağız. Hemen şöyle gidip Server Explorer'dan veri tabanıma, sample veri tabanıma bağlanayım. Şuradaki insanlar tablomu şöyle alıp bir atıyorum. Dediğim gibi çok basit bir şekilde ilerleyeceğiz. İnsanların adının boş geçilememesini sağlamak gibi bir hedefimiz olabilir ilk aşamada. Buradan da bir bakalım şöyle Silverlight Enabled WCF servisi alayım. Bu servis içerisinde de bir tane function'ımız olsun. Get insanlar diyelim as, oops, olmayacak, pardon, as list of insanlar şeklinde döndürsün. Return diyelim. Tabi bir instance da almam lazım data context'imden. Data classes data context'ten alalım. Yeni veri nokta insanlar diyerekten olayımızı bitirelim.
Ve kaydedelim. ASP.NET tarafını tekrar bir build edip sonrasında web referansı olarak Silverlight projeme, servis referansı olarak Silverlight projeme ekliyorum. Burada benim karşılaştığım bir bug var. Eğer tekrar karşılaşırsam onun da çözümünü sizlere göstermek istiyorum. Belki sizler karşılaşmayabilirsiniz bu arada. Servis referans eklediğimde bazen hata alıyorum ben. Bakalım. Evet, yine aldım. Hemen configure diyerek şuradan reuse types'ı kaldırıyorum. Reference assembly'si çünkü zaten ihtiyacım yok şu anda. Tekrar yaratıldığında bir sorun yok. Evet. Şimdi XAML dosyamı açayım. Burada da dediğim gibi bir data grid koyacağız. IDataErrorInfo interface'i ile vermiş olduğunuz bütün hatalar görsel olarak da Silverlight kontrollerinin hepsi tarafından rahatlıkla gösterilebilir. Yani bütün Silverlight kontrolleri bu arayüzü tanıyor ve invalid state moduna geçiyorlar otomatik olarak herhangi bir hata döndürüldüğü anda. Hemen grid üzerinden devam edelim. My grid dedim ve kaydettim. Buna kodumuzu bağlıyor olacağız. Uygulama ilk açıldığında servisten datayı alalım. Tabi servisin bir de instance'ını yaratalım. Servis referans 1 nokta servis bir client diyorum. Uygulama ilk açıldığında get insanlar diyelim. Şurayı isterseniz with events yapıp sonra da yukarıdan servisin get insanlar completed'ında mygrid item source eşittir e.result diyerek, yanlış yazdım tabi. Item source eşittir. Aynen böyle aldık. Tamam. Olayımız bitti. Şimdi validasyon kısmını nasıl ekleyeceğiz? Bir kere web serviste gelen tip olan insanlar tipine extend etmemiz lazım. Bunun için yeni bir class ekliyor olacağım projeme. Bu class içerisinde namespace olarak servis referans 1'i alacağım. Ve onun içerisinde de public partial class olarak da insanları extend edeceğim. Şimdi eskiden ne yapardık? Bu insanları extend ederken aslında sıkıntı yaşıyorduk. Çünkü bu insanların set ve get'lerinde esas bizim işlemleri yapmamız lazım. Şu anda extend ederken çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Çünkü tek yapmak istediğim şey implement diyerek IDataErrorInfo interface'ini implemente etmek. Başka bir şey değil. Bakalım full path'i neresiymiş? Bakıyorum hemen. Evet, sistem component modelinin altında, onu da import olarak yukarıya aldım. Ve enter'a bastığım anda gördüğünüz gibi interface ile beraber gelen iki tane property var. Bu property'lerden bir tanesi obje bazında hata döndürmeye yarıyor. O yüzden obje bazında hata döndürmeyeceğim ben.
Ben kolon bazında, field bazında aslında hata döndürmek istiyorum. O zaman da diğer property'yi kullanabiliyorum ve gördüğünüz gibi burada column name parametre olarak geliyor zaten. Bütün bunları işte data grid vesaire bütün Silverlight kontrolleri kullanabiliyorlar. Benim burada yapacağım şey gelen kolonun tipine göre select case diyelim ve column name'e göre doğal olarak. Örneğin case adı ise, çünkü adı diye bir kolon var zaten. Benim adı diye bir field'im var. Onu çok net biliyorum. Eğer adı ise if buradaki item'ın, şu an farkındaysanız insanlar nesnesine extend ediyoruz zaten. Yani şu an validasyonu yaptığımız yer kendi nesnemizin ta kendisi. O yüzden ben burada gelip validasyonu istenen kolonun adı ise eğer diyorum. İşte benim örneğin boş geçilmemeli kontrolünü şöyle, if'i de sildim bu arada yanlışlıkla. If string nokta is null or empty dedikten sonra me nokta adı field'ı alabilirim, hatta private olanı. Eğer boş ise gibi bir kontrol yapabiliyorum. Zaten çünkü kendi içimdeyim şu anda. Sadece bir interface implemente etmiş durumdayım. Bu class içerisindeki property'lerin tanımları ve servis referans ile beraber geliyor. Benim tek yaptığım onun üzerine interface implementasyonunu ve validasyonları yazmak şu anda. Eğer boş ise hata döndürmem lazım. Hata için bir tane değişken tanımlayalım. Hata as string diyeyim. Eşittir nothing olsun ilk başta. Eğer ki böyle bir durum var ise, yani boş ise hata eşittir adı boş geçilemez şeklinde bir hata yapıyorum ve buradan da hatayı return ediyorum. Gördüğünüz gibi burada tabii farklı kolonlar için farklı şeyler yazıyor olmak lazım. Örneğin bizde bir de soyadı vardı hatırlarsanız. Farklı kontroller yazılabilir burada. Soyadı boş geçilemez vesaire gibi. Bu şekilde implementasyonunuzu yapıyorsunuz ve bu kod tabii ki artık bildiğimiz bir kod aslında. IDataError interface'ini implemente etmek adına. Ve artık ben uygulamamı çalıştırdığımda bütün bunların gözüktüğünü aslında validasyon olarak rahatlıkla inceleyebileceğim. Hemen build ediyorum uygulamamı ve çalıştıralım. Herhangi bir hata yapmadıysak eğer. Bunlar normal text box'lara da bind ettiğinizde aynı şekilde çalışacak. Combo box'a da bind ettiğinizde aynı şekilde hepsi aynı hataları gösterebilir durumdalar. Bakın, boş bıraktığımda adı boş geçilemez diyor. Israrla bir şey yazmam gerekiyor. Soyadı boş bıraktığımda çatladı. Yanlış mı yazdık field adını? Geri dönüp bir bakalım.
<laughs> Evet, tekrar adını kontrol etmişiz. Soyadı field diyeceğim. Bu arada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama tekrar build etmeden bir tekrar çalıştırayım. Çünkü özellikle bir şey göstermek istiyorum o noktada. Bakın, grid içerisinde dikkatinizi çektiyse item ve error olarak da iki tane daha field gözüküyor. Bu fieldlerin de gözükmesini istemiyoruz tabii ki. Yani auto generate call'umuzdan çıkartabiliriz doğal olarak grid'i. Bu sadece grid ile alakalı bir senaryo aslında. Bunların gözükmesini sağlamamak için class'larımızda söz konusu property'lere birer meta attribute vermek yeterli oluyor. Bunları da şöyle geçelim arkaya. Hemen tıklayabilir isem kendine gelmesini bekliyorum şu an Visual Studio'nun. Oops. Evet, sanırım ufak bir sorunumuz var. Evet, şimdi şuraya gelip data annotations nokta, oops, nokta, evet, display diyelim. Burada gördüğünüz gibi bütün meta attribute'lar geliyor aslında. Auto generate field özelliğini şöyle elle yazmamız gerekecek sanırım. Evet, auto generate field, oops, eşittir false dediğimde bu işi de halletmiş oluyorum. Böylece bunlar artık gözükmeyecekler. Build edelim uygulamamızı ve çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gözükmediler. Fakat hala hepsi çalışır durumda. Bakın, soyadı boş geçilemez diyor, adı boş geçilemez diyor vesaire şeklinde. Şimdi dediğim gibi bunları aslında şeyle de kullanabiliyoruz. Grid dışındaki mekanizmalarla da kullanabiliriz. Örneğin şöyle yapalım. Main page'de yeni bir stack panel yaratayım. Şu görsel kısmı kapatalım isterseniz. Şuraya bir stack panel koymaya çalışayım. Gridimiz şurada dursun. Ups, biraz kötü oldu sanırım.
Evet. Yine bir takılma durumu içerisindeyiz. Tabi IDE de beta, Silverlight'ta beta. Ben de betayım sanırım. Yanlış yerlere koyuyorum çünkü. Tamam. Okey. Burada bir tane text box koyacağım şimdilik. Hani çok uzatmayacağım hikayeyi itiraf etmek gerekirse. Name eşittir Metin olsun. Yani çok önemli değil şu anda. Bunu da başka bir stack panel içerisine koyalım. Şöyle maksat düzgün gözüksün. Bu stack panele de bir isim verelim örneğin. İnsan stack olsun. Tamamen atıyorum. Şimdi arka tarafa geçtiğimde ise bakın datam geldi. Grid'e bağlıyorum. Fakat başka bir şey daha yapacağım. İnsan stack nesnem vardı hatırlarsanız. Buraya gelecek mi o? Evet, geldi. Nokta data context'ine e nokta result'tan ne yapalım? İşte sıfırıncı insanı vereyim data context olarak. Oraya da data context'i verdikten sonra text block'a da text'ini eşittir diyelim. Binding adını göstersin. Mod olarak da two way diyelim. Şeklinde bir binding yaptım. Yani stack panel'e verdim data context'i. İçindeki text block değil bu tabi, text box olacaktı. Text box'a da insanın adını göstermesi üzerine bir binding işlemi yaptık. Şu an build ediyorum ve uygulamamı çalıştırıyorum. Tamamen custom, data grid ile falan ilişkisi olmayan bir UI set belirledim. Bakın aşağıdaki text box'ta Ahmet adı gözüküyor. İçini boş bıraktığımda da herhangi bir hata alamadım. Peki neden? Bakalım. Ah, evet. Şimdi burada unutmuş olduğum ufak bir detay var aslında. O da şu. Bu tarz bindinglerde ekstradan bir özellik daha set etmemiz gerekiyor. O özelliğin adını da umarım ben şimdi hatırlayacağım. Şuralara bir bakalım. Evet. Notify on validation error'ı true yapalım. Ups, true yapalım. Ve tekrar deneyelim.
Data Grid default olarak bu işi yapıyor ama dışarıdan custom binding'ler yaptığımızda bu işi bizim yapmamız gerekiyor. Yine olmadı. Yine herhalde bir şeyler unuttuk diye tahmin ediyorum. Bir de isterseniz şunu yapalım. Validate on data errors'ı da true yapalım. Bakalım sorunumuzu halledebilecek miyiz? Çalıştırıyorum. Bunlar çok önemli detaylar aslında. Unuttuğunuzda gördüğünüz gibi ciddi soruna neden olabiliyorlar. Ve gördüğünüz gibi bu sefer çalıştı. Hani kırmızı oldu. Tabi uyarıyı biz şu anda göremiyoruz. Çünkü text box ekranın tamamını kaplamış durumda. İsterseniz birazcık genişliğini ufaltalım. Yani bu iki implementasyonu yaptığınızda rahatlıkla ne yapalım? Genişliği 200 piksel olsun. Çok büyük olmasına gerek yok. Ups, bir de build edeyim. Custom bir text box'ta da rahatlıkla aynı IDataErrorInfo içerisindeki validasyonumu kullanabiliyorum böylece. Kendi custom UI'larınızda bunu kullanabilirsiniz. Bakın aşağıda sildiğimde adı boş geçilemez şeklinde burada da uyarıyı alabiliyorum. Ancak doldurup geçersem toparlıyor herhangi bir şekilde. Hani IDataError interface ile ilgili detaylar bunlar. İmplementasyonlarınızı yaparken işte Data Grid'de her şey otomatik oluyor ama diğer tarafta bazı minik attribute'leri set etmek durumunda kalıyoruz. Onun haricinde Silverlight içerisindeki bütün kontroller bu interface ile rahatlıkla çalışabiliyorlar. Özellikle bu IDataErrorInfo ile beraber bir de Silverlight 4 ile .NET Framework 4 arasındaki assembly paylaşımını da kullanırsanız ciddi şekilde yazdığınız kod miktarının azalması ve ortak kod kullanımı gerçekleşmeye başlıyor. Zaten en önemli hedeflerden biri de konsept veya vizyon olarak Silverlight'ta buydu. WPF ile özellikle Silverlight arasındaki kod paylaşımını olabildiğince arttırıyor olmak. Bunu IDataErrorInfo ve assembly paylaşımı aracılığıyla rahatlıkla yapabilirsiniz. Assembly paylaşımı ile ilgili de blogumda ayrı bir video zaten hani bulunuyor. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur görsel dersimiz. Bir başka görsel derste görüşmek üzere.